Ne altın, ne dolar, ne borsa. Tek yatırım arsa.
Sizin böyle dikili ağzını açın.
Dizim tutup kalkamıyorum yerimden. Yavrumu siz bana verin oy dağlar.
Tamam.
Yavrum küçük burada kuşa yem olur.
Orada bir tane teyze var.
Yavrumu siz bana verin oy dağlar. Dağlar, dağlar, vay dağlar, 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 oy dağlar, anası olar.
Silivri'de parsellerimiz üç yüz metrekare. Çantaköy'de üç yüz metrekare parsellerimiz otuz beş bin lira. İmarlı arsalar.
Silivri.
yirmi bin lirasını peşin alıyoruz. Geri kalan on beşini on beş ay taksit yapıyoruz.
Oo, süper.
on beş ay. Vade yok. Faiz yok. Banka yok. İpotek yok. Hiçbir şey yok. Vatandaş tapusunu koyuyor cebine. Her ay bir bir ödüyor taksitini.
Çemeniz dostun ile düşmanını seç.
DEMİRKIRAN markası zaten e, millet arsa toprağın ne olduğunu bilemezken e, o her şeyin ticaretini iyi biliyor. Her şeyle kişiliği de önemli. DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni fazla övmemize gerek yok. Çünkü Türkiye onu övüyor, Türkiye onu tanıyor. Kalitesi ortada, kişiliği ortada.
Teşekkür ederim.
Dağlar vay dağlar, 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 oy dağlar bacı.
Müşterilerimiz için Kırklareli'yi açtık. Vizeyi açtık. Bugün vizede üç lira, dört lira, beş lira yerine göre değişiyor dönümü.
Siz bana verin oy dağlar, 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 vay dağlar, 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 oy dağlar, anası ağlar.